Oldun mu?
Hayır.
Peki aşık olmak ister misin? Bu bizim hikayemiz.
Bu Barış ve Zeynep'in hikayesi.
Hayır, Zeynep'le Barış'ın hikayesi. Yüzük geliyor, yüzük! Yüzük yok mu?
Şaka yalnız. Ne oluyor ya? Oha oha, ne yapıyorsun sen ya?
Siz ilk radyo talihlisi çiftsiniz değil mi?
Yok yok, biz çift falan değiliz ya.
Hayır, kesinlikle değiliz.
Hop.
Erkekler ne gibidir biliyor musun? Lastik gibidir bak. Uzaklaşır gider ama böyle onu rahat bıraktığın an geri gelir ya. Erkek bu.
Vallahi da arıyor, billahi da arıyor.
Erkek aramayı sever, aranmayı değil. Böyle avcı köpeği gibi avının arkasından gider, kadını da avlamak ister.
Sahi mi? Boğazında kalır inşallah.
Ben aynı zamanda kırık kalpler tamircisiyim.
Nasıl yani?
Her şeyi tamir edebilirim ben. Araba, motor, kırık kalp.
Kaporta mıyım ben? Sen beni motor sandın herhalde. Peki tabağa bir daha baksan sanki sen onu çabuk döktün gibi oldu. Bir daha baksana tabağa. İndirim yaptık ondan oldu. Vallahi iki katı parası verip bir tane daha içeceğim ben. Bir tane daha içeceğim. Nasıl tekmeye gitti ya? Bazen tam aşkı buldum derken bir de bakmışım çaresizliğin dibine vurmuşum. Aşk da umut gibi hep var mıdır? Yoksa gün gelir tükenir mi? Gitmeyeceğim.
Kalbin ne istediğini bilir. Kalbin emin olur.